Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Vildan teyze. Defne içeride de Ömer'i görmeye geldik.
Oh, iyi etmişsiniz. Sevinmiştir Ömer de.
Hiç umudum yoktu babamdan. Çok şaşırttı beni bugün.
Haksızlık yaptığını anlamıştır.
Şimdiye kadar niye anlamadı o zaman? Yani hiç mi görmedi acı çektiğimizi?
Defne, yani sen çok büyük bir kaza atlattın, farkında mısın? Ve o senin baban. Ya birden böyle değişmesinin sebebi kaybetme korkusu yani. Bir de ilk defa adam böyle bir şeyle yüzleşti.
Yani doğru söylüyor olabilirsin. Mahkemede bana bir bakışı vardı, sanki affet beni der gibiydi. Aman neyse. Yani şu an bunları niye konuşuyoruz ki zaten? Bugün çok güzel bir gün.
Evet, bugün çok güzel bir gün. Küçük Ali de artık sizinle, değil mi?
Ama biz gidiyoruz Ömer. Annem Ali'yi alamasaydı dayanamaz kalırdı burada. Ama yani...
Ha. Bunun haberin yok tabii. Ben annemle konuştum, okul bir iki aya bitiyor. İhtisasımı Adana'da yapacağım. Annem de gelecek benimle. Yani biz ayrılmayacağız Defne Hanımcığım.
Sen ciddi misin Ömer?
Evet, ben ciddiyim Defne. Böyle benden kolay kolay kaçamazsın. Peşini bırakmayacağım senin arıza.
Kahraman olmak kolay değil diyorsun.
Yani.
Ama öyle aç aç kahraman olunmaz canım. Bak hala çorbanı bitirmemişsin.
Ya ben içmeyeceğim, istemiyorum ben. Ay hastayım ben. Defne yemeyeceğim ben. Yemeyeceğim canım. Vallahi içmeyeyim ya. Defne, kebap yok mu?
Öyle bir şey yok. Hiç yalan yapma. Bu tabak bitecek hadi.
Yemeyeceğim. Canım istemiyor. Ben hastayım ben.
Aa, hayır hayır hayır.
Çok kötüyüm ben.
Bu tabak bitecek.
Ben yemeyeceğim ya şu an.
Aç ağzını aç.
Defne yemeyeceğim.
Hadi hadi dökülecek dökülecek dökülecek. Ha, beğendin mi? Hı.
Güzelmiş.
Aç bakalım bir tane daha. Uçak geliyor uçak geliyor.
Tamam ver.
Uçak geliyor uçak.
Tamam ver işte daha Defne.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim. Ben hep böyle hastalansam mı acaba?
Niyeymiş o?
Sen böyle benimle ilgilensen, bana baksan olmaz mı?
Olmaz canım. İyileşilecek, ayağa kalkılacak doktor bey. Hadi bakalım.
Hı.